IŞİD üç koldan Suriye'nin Rakka kentine bağlı Kobani ilçesine saldırıyor. P Y D ve Y P G güçleri savunmada yetersiz kalıyor. IŞİD örgütü Kürtlerin yaşadığı köyleri bir bir işgal etti. Her geçen gün iki üç köy alarak ilçe merkezine yaklaşan IŞİD'in saldırılarda ağır silah kullandığı belirtiliyor. IŞİD'in saldırılarına direnemeyen silahsız halk evini toprağını terk ederek Türkiye'ye kaçıyor. Selefi radikal örgüt IŞİD'in saldırılarından kaçan Suriyeli Kürtlerin Türkiye'ye geçişleri devam ediyor. Şanlıurfa'ya gelenlerin sayısı altmış bini aştı. Geçişin yapıldığı Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde sokaklar Suriyeli dolup taştı. Mülteciler için yeni kampların yapımına başlandı. Bu arada Şanlıurfa'nın Suruç ilçesine bağlı Suriyelileri yerinde görmek için bölgeye gelen Başbakan Yardımcısı Numan Kurtulmuş, İçişleri Bakanı Efkan Ala ve Tarım Bakanı Mehdi Eker bazı gruplar tarafından taşlandı. Öte yandan P K K, P Y D ve IŞİD çatışmalarının Kobani'ye yaklaşık on beş yirmi kilometre mesafede devam ettiği öğrenildi. IŞİD'in saldırılarının Kobani'ye ulaşması halinde Şanlıurfa'ya geçecek Suriyeli sayısının iki yüz bini bulacağı öngörülüyor.